Bosna Hersek'in Çingene Pazarı.
YouTube'a video yüklememiz yok mu? Balkan turu nasıl yapılır kursuz diye.
<laughs>
Bak ben çok merak ediyordum. Araba kiralamayla alakalı depozito muhabbetini hiç kimse söylemiyor mesela.
Evet.
Bunu söylememiz gerekiyor videoda.
Evet. Evet.
Mesela atıyorum. Bence
İsimleri veririz şirketin. Ali'ni bulun, Ali'ni. Ali'nin adamsın. Abla kolay gelsin.
son dakika kiralamaya göre çok iyiydi.
Gayet iyiydi.
Aa bak selam ya Resulallah yazmış.
Ne? Ana. Maşallah. Subhanallah. Kiliseden sonra ben. Ya ananı avradını.
Ama bugün mesela rota var.
Bağcığım çözüldü. Ay yenge. Buranın güzelliğine bak.
Burası neymiş?
Burası neymiş? Burası dükkan sanırsam da. Böyle bir dükkan olamaz ya. Babam Bosna Hersek'in sahibi galiba. <laughs> Bu nasıl dükkan? Yanımdan Boşnak Hanım abla geçtiği zaman İngilizce konuşuyor. <laughs> Gülüyor. Bak burası favori mekanım yenge.